Evet arkadaşlar, Ballı mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün hep beraber bulgur pilavı yapacağız. Salçalı, nohutlu. Bir kaşık margarini vardı. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Birazcık ısınsın. Evet arkadaşlar, bir büyük soğanım vardı. Onu ekliyorum. Soğanları biraz kavuruyoruz pembeleşinceye kadar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız pembeleşti bu şekil. Şimdi bir kaşık biber salçası, bir buçuk kaşık da domates salçası koyuyoruz. Şu şekil. Bu kadar yeterli. Bundan sonra soğan, soğan kokusu çıkıncaya kadar, şey salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. üç bardak bulgurdan yapacağım. üç bardak da nohudum var. Böyle haşladım. Akşamdan ıslatıp sabah da haşladım onları. Bunları böyle haşlayıp poşetleyip buzluğa atabilirsiniz. Lazım olduğu zaman kullanabilirsiniz. Bu arada soğanın, salçanın kokusu çıkıyor. Evet, bulgurumuzu koyuyoruz. üç bardak bulgurdan yapıyoruz. Bu şekil. Nohudum vardı. üç bardak nohudum da vardı. Onları da ekledim. Bu şekil. Ki kimyon çok yakışıyor arkadaşlar. Tatlı kaşığı. Hatta bir buçuk tatlı kaşığı. Çok güzel yakışıyor. Ben bu yemeği yıllardır yapıyorum. Herkes de çok beğeniyor. Sizinle de paylaşmak istedim bu şekil. Daha sonra suyunu veriyorum. üç bardak bulgurumuz vardı. altı bardak su vereceğiz. Bulgur suyu çok çekiyor. Bu şekilde kirpikte kaynatılmış suyum vardı. Bir, böylece. Bu da altı. Tuzunu ayarlıyoruz arzuya göre.
Bu şekil kaynamayı bırakıyoruz. Suyunu çekinceye kadar kaynatıyoruz. Bu şekilde altını kıstım. Kısık ateşte suyunu çekinceye kadar kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız oldu. Bu şekil. Şimdi servis edeceğim. Bu arada Nehir'cim de yanımda yemek için sabırsızlanıyor. Bu şekil benim. Evet arkadaşlar, pilavımız bu şekil. Ben yanına turşuyla çok seviyorum. Tercih ediyoruz. Turşuyla çok güzel oluyor. Şimdi Nehir sizin için tadına bakacak. Buyurun Nehir'cim.
Evet arkadaşlar, tadı çok güzel olmuş. E, yapmanızı tavsiye ediyorum. E, ve tane tane ve hiç lapa olmamış. Akşam yemeklerinizi de yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni, yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.